Gün akşama döndü yüzünü. Hep korkmuşumdur karanlıktan. El ayak çekilir sokaklardan. Yatağa girerim. Karanlık ve korku da girer benimle. Bir ara nasılsa dalarım. Uzun sürmez gözümü karanlığa açarım. Doğrulurum yatağın kenarına, sokak lambasına bakarım. O da bakar benimle şafak söksün diye. Korkarım şafak da sökmeyecek. Ne oldu karanlık neden uzadı böylesine? Dur, korkma, toprağa düştü cemre. Uyanıyor toprak, su, ağaç ve meyve. Sokaktan sesler geliyor. Gençler el ele. Direkte ampul fersiz, şafak hızla sökmekte. Yine böyleydi yüzyıl önce. Karanlığı böyle gömdük en derine. Yıldız yıldız topladık mavi gökyüzünde. Karanlığı deldik ayın şavkında. Sımsıkı sarıldık, güneş gibi doğduk birbirimize. El ele, karanlığı yıktık sevgiyle.